Ne oldu abi böyle, satışlar nasıl?
İyi, satışları iyi.
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
İyi mi?
Ucuz sattı mı iyi. Ucuz veren çabuk veriyor yani.
Peki maliyeti karşılıyor mu?
Karşılamıyor, seneye gelmiyoruz ablacığım. Bu kadar basit. Çiftçi bitirdiler Allah'a şükür. Marketten artık yağını mı alacak, ununu mu alacak, şekerini mi alacak? Bim'den, A yüz bir'den, Migros'tan hayvanını alacak. Bir haftadır adamlar kurban kesiyor. Kabul oluyorsa doğrudur. Artık kurbanını vatandaş nereden alırsa alsın. Biz gelmiyoruz artık. Bakın yüz kırk tane üretici olan hayvan, üreticisi olan, müşterisi olan adamlardan yüz tanesi gelmedi. kırk peron burada. yüz kırk büyükbaş peronu olan yerde kırk tane hayvan satan peron kaldı. yirmi yıldır buraya gelirim. Ben burada büyüdüm diyebilirim.
Gelenler de zararına gidiyoruz diyorlar. Öyle bir durum var mı siz?
Zararına gidiyor ve bırakıyor. Ben geçen sene yüz yirmi sekiz hayvan getirirken bu sene altmışa düştü. Seneye yirmiye düşecek. Ondan sonra bıraktık, bittik yani. Allah razı olsun başımızdan.
Ne oldu böyle, köylü milletin efendisiydi bizde, ne oldu?
Biz efendi anamızı alıyoruz gidiyoruz işte. Söyledikleri o, ananı da al git. Aldı gidiyor işte. Vatandaş da yana döne hayvan alıyor pahalı pahalı. Ben geçen sene bin beş yüz liraya hayvan sattım, para kazandım. Bu sene beş bin liraya hayvan satıyorum, para kazanamıyorum. Geçen sene yüz yirmi liraya yem alıyordum. Bu sene dört yüz liraya yem alıyorum. iki liraya arpa alıyordum, yedi lira oldu. elli kuruşa saman alıyordum, üç lira oldu. Yani ben şu anda iki tane üniversite mezunuyum. Şimdiden sonra yapacağımız iş hırsızlık. Cezaevi yaptık, gireceğiz yatacağız, devlet bakacak. Bu kadar basit.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.